Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik kitabının dördüncü ünitesinde yer alan paydaları eşit olan kesirlerle çıkarma işlemini ve örnek problemleri göreceğiz. Hemen şimdi konumuza geçelim. Bir önceki derste toplama işlemini görmüştük. Şimdi de arkadaşlar çıkarma işlemini görmeye başlayalım. Evet, hemen arkadaşımıza yardımcı olalım. Bakın bize ne diyor? Aylin bisikletiyle gideceği yolun dört bölü yedisini gitti. Geriye Aylin'in gideceği yolun kaçta kaçı kaldı diye bize soruyor. Evet, hemen canlandıracak olursak kafamızda dört bölü yedi olduğuna göre bunun tamamı kaçtır arkadaşlar? yedi bölü yedidir. Yani bütünün tamamını biz anlatacak olursak yedi bölü yedidir. yedi bölü yedi olduğuna göre tam bu dört bölü yedisini gitmiş. Bakın evet bir, iki, üç, dört parçasını gitmiş. Şurayı almış. Geriye ne kaldığını bulmak için ne yaparız? Tabii ki tamdan bunu arkadaşlar gidilen yolu çıkartırız. Peki çıkartırken ne yapıyoruz? Hemen bakalım yedi bölü yedi, dört bölü yediyi biz bundan çıkartıyoruz. Paylar kendi içerisinde bakın kısaca burada ifade edildiği gibi paylardaki far, sayıların farkı farkın payına yazılır. Paylar kendi içerisinde hemen yediden dört çıktı, üç kaldı. Bakın farkın payına yazmış olduk. Paydada ise arkadaşlar her ikisi de eşit olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Her ikisinin bir tanesini fark etmez hangisini olursa olsun hemen farkın arkadaşlar paydası olarak yazıyoruz. Sayı doğrusu üzerinde görecek olursak arkadaşlar bakın tam olan kısım yani yedi parçanın yedisi de burada var. dört tanesini kullanmıştı. bir, iki, üç, dört buraya kadar gelmişti. Geriye ne kullanıldığını bakın ya da ne kadar kaldığını görmek için ne olmuş? bir, iki, üç parça burada görüldüğü gibi arkadaşlar kalmış. İşte bunu da bulurken ne yapıyorduk? Kendi içerisinde hemen paylar kendi içerisinde, payda da herhangi birini yazıyorduk. Evet, bunu da arkadaşlar görmüş olduk. Şimdi diğerine geçecek olursak, yani bileşik kesirlerde acaba çıkarma nasıl oluyor? Onu görelim. Bakın bize soruyor arkadaşımız, diyor ki aldığımız on beş bölü sekiz kilogram karpuzun on bölü sekiz kilogramını öğle yemeğinde yedik. Geriye kaç kilogram karpuz kaldı? Evet, tamamı neymiş? on beş bölü sekiz kilogrammış. Yenen ne kadarmış? on bölü sekiz kilogram. Evet, bunun arkadaşlar önce canlandıralım kafamızda. Bakın ne yapıyoruz? Ee, sekiz parçaya ayrılmış bütünler. on beş parça imiş tamamı. Bakın sekiz parça burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça da burada var. Etti on beş parça.
on beş bölü sekiz. Diğerinde ne kadar yenmiş onu söylüyordu bize. on bölü sekiz parçası yenmiş. Bakın burada hemen sekiz parça var. iki parça da burada etti. on. İşlemi yaparken ne yapıyor? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen paylar kendi içerisinde işleme tabi tutuluyor. Yani çıkarma işlemini paylar kendi içerisinde yapıyoruz. on beşten on çıktı. Evet, farkın arkadaşlar payı olarak yazıyoruz. on beşten on çıktı, beş kaldı. Paydalar ise kendi içerisinde arkadaşlar bakın her ikisi de aynı olduğundan dolayı bir tanesini farkın paydası olarak hemen yazıyoruz. Evet, burada da görüldüğü gibi arkadaşlar kısaca ifade edecek olursak paylardaki sayıların farkı farkın payına, ortak payda ise farkın paydasına arkadaşlar yazılmış oluyor. Şimdi acaba tam sayılı kesirlerde nasıl oluyor? Bir de onu görelim. Bakın burada bize soruyor. dört tam beş bölü sekiz kilogram kavunun iki tam üç bölü sekiz kilogramını piknikte yedik. Geriye kaç kilogram kavun kaldı? Şimdi bunu hemen kafamızda bir canlandıracak olursak modellemesini yapalım. dört tam beş bölü sekiz yani dört tane tam ve sekize bölünüp beş tanesi. Evet, bu neymiş? Tamamıymış. Yenen kısmı ne kadarmış? bir, iki, bakın iki tam bir, iki. Ondan sonra üç bölü sekiz, sekize bölünmüş, üç tanesi yenmiş. O zaman hemen işlemimizi yapıyoruz. Kendi içerisinde arkadaşlar, bakın bunun da şeyi şu. Sayma sayıları yani tam sayılar kendi içerisinde hemen çıkartılıyor ve farkın arkadaşlar tam sayısı olarak yazılıyor. dörtten iki çıktı, iki kaldı. Yine e, paylar kendi içerisinde işleme tabi tutuluyor. Yani beşten üç çıktı, iki kaldı. Evet, e, paylardan sonuç ne kadarsa payın arkadaşlar farkın payı olarak yazıldı. Paydalar ise zaten eşit olduğundan dolayı bir tanesini buraya yazdık. Kısaca ifade edecek olursak tam sayıların farkı farkın tam kısmına, paylardaki sayıların farkı da farkın payına yazılıyor. Ortak payda ise bir tanesi aynen yazılıyor arkadaşlar. Şimdi bunları gördüğümüze göre bakın burada çok güzel örnekler var, konu testleri var. Bunları özellikle arkadaşlar yapmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi örnek problemlerden dört tanesini birlikte yapalım. Akvaryumdaki balıkların beş bölü ikisi sarı, üç bölü on ikisi yeşil, diğerleri ise turuncudur. Turuncu balıklar akvaryumdaki balıkların kaçta kaçıdır diyor. İlk yapmamız gereken tabii ki bizim öncelikle değişik renkli balıkların ne kadar olduğudur. Topluyoruz onları. beş bölü on iki, üç bölü sekiz, üç bölü on iki. Toplarken ne yapıyorduk? Paylar kendi içerisinde beş, üç daha sekiz. Payda zaten aynı olduğu için bir tanesini alıyorduk. Paydaya yazıyorduk. Evet, sekiz bölü on iki. Bu değişik renkli balıkların toplamı. Peki bunun tamamı ne kadardı balıkların? on ikide on iki idi. O zaman değişik renkli balıkları çıkardığımızda biz turuncuları bulacağız demektir.
Burada da işlemi yaparken ne yapıyorduk? Öğrendiğimiz gibi on ikiden sekiz yani paylar kendi içerisinde hemen işlemini yapıyorduk ve payına yazıyorduk. Evet, on ikiden sekiz çıktı, dört kaldı. Payda zaten aynı olduğu için bir tanesini hemen yazıyoruz. Geldik ikinci soruya. Bobo on dokuz bölü dört kilogram muzun, bakın tamamı on dokuz bölü dört imiş. altı bölü dört kilogramını dün, beş bölü dört kilogramını bugün yedi. Geriye kalan muzları yarın yiyecek. Bobo yarın kaç kilogram muz yiyecektir? Yarınını bulmak için ne yapacağız? Öncelikle bugün ne kadar yediğini bulacağız. Onun için ikisini topluyoruz. Toplarken ne yapıyorduk? Yukarıdakiler yani payları kendi içerisinde topluyoruz. altıda altı, beş daha on bir pay olarak yazdık. E, payda aynı olduğu için bir tanesini getirdik koyduk. Yani on bir bölü dört kilogram muz yemiş bugün. Toplamı ne kadardı? on dokuz bölü dört idi. O zaman toplamdan ne kadar yediğini hemen çıkartırsak yarın yiyecek olduğunu buluruz. Ne yapıyoruz? on dokuz bölü dörtten on bir bölü dördü çıkartıyoruz. Paylar kendi içerisinde on dokuzdan on bir çıktı, sekiz kaldı. Paydanın bir tanesini aldık, yazdık. sekiz bölü dört kilogram muz yiyecekmiş yarına. Arkadaşlar onu da bulmuş olduk. Geldik üçüncü soruya. Bir gemi gideceği on yedi tam on bölü on iki saatlik yolun dört tam üç bölü on iki saatlik kısmını sabah, bakın altı tam iki bölü on iki saatlik kısmı öğleden sonra, beş tam dört bölü on iki saatlik kısmını da akşam gitti. Geminin gitmesi gereken kaç saatlik yolu kaldı diyor bize. Öncelikle gittiği yolu bir bulmamız lazım değil mi? Sabah, öğle ve, ve akşam gittiği yol. Onları bulmak için ne yapıyoruz? Hemen dört tam üç bölü on iki, altı tam iki bölü on iki ve beş tam dört bölü on ikiyi topluyoruz. Toplarken ne yapıyorduk işlemlerde? Tam sayıları kendi içerisinde hemen topluyoruz ve e, toplamın evet tam sayısı olarak yazıyorduk. dört, altı daha on, beş daha on beş tam yazdık. Sonra paylar kendi içerisinde toplanıyor. üç, beş, dokuz. dokuzu da pay olarak yazdık. Paydalar zaten eşit olduğu için bir tanesini buraya yazdık. Yani on beş tam dokuz bölü on iki saatlik yol gitmiş. Geriye kalanını bulmak için ne yapacağız? Toplamdan çıkaracağız. Toplamı neydi? Bakın burada bize vermişti. on yedi tam on bölü on ikiden on beş tam dokuz bölü on ikiyi çıkarıyoruz. Çıkarırken iş, nasıl işlem yapıyorduk? Tamları kendi içerisinde hemen işlemini yapalım. on yediden on beş çıktı. iki kaldı. Bakın. Evet, iki kaldı. Ondan sonra paylar kendi içerisinde ondan dokuz çıktı. bir kaldı. Gördüğümüz gibi. Payda ise herhangi bir tanesini aldık. Buraya yazdık. Yani iki tam bir bölü on iki saatlik yolu kalmış. Son soruya geldik arkadaşlar.
Bakın ne diyor? Taner kaykay ile üç yüz yirmi metrelik yolun önce üç bölü sekizini sonra iki bölü sekizini gitti. Taner'in kaç metrelik yolu kaldı diyor. Onun için bizim yapmamız gereken nedir? Öncelikle gittiği yolu bulmamız gerekiyor. Taner yolun üç bölü sekiz ve iki bölü sekizine gittiğine göre hemen işlemimizi yapalım. üç, iki daha beş. Ortak payda olduğu için sekizi aynen yazdık. beş bölü sekiz gitmiş. Geriye kalanını bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Bütünden çıkarmamız gerekiyor değil mi? Evet. Bütünü nedir bunun? sekiz olduğuna göre sekiz de sekizdir. Yani sekiz bölü sekizden beş bölü sekizi çıkardığımızda paylar kendi içerisinde sekizden beş çıktığında üç kalır. sekiz ortak olduğu için bir tanesini aldık yazdık. Yani toplam üç bölü sekiz yol kalmış. Peki üç bölü sekizi nasıl bulacağız? Toplamı neydi bunun? üç yüz yirmi metreydi. üç yüz yirmi metrenin üç bölü sekizini bulmak için yapmamız gereken öncelikle birim kesirini bulmak. Yani bir bölü sekizini bulmak. Onun için ne yapıyoruz? üç yüz yirmiyi arkadaşlar sekize bölüyoruz. üç yüz yirmiyi sekize böldüğümüzde kalan evet kırktır. kırk metre bir bölü sekize eşit olduğuna göre üç bölü sekizi ne kadar eder? Bunu da bulmak için ne yapıyoruz? üç ile kırkı çarpıyoruz. Sonuç yüz yirmi metre. Evet arkadaşlar, konumuzu böylelikle tamamlamış olduk. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.